Bitirme tezi, dönem ödevi, akademik makale, günlerce süren araştırma, not çıkarma, kaynak tarama kabusu mu yaşıyorsun? Buna bir son veriyoruz. Google aylık yirmi dolarlık en güçlü yapay zekası Gemini Advanced'i üniversite öğrencilerine tam bir yıl tamamen ücretsiz verdi. Hadi Gemini ile makale, sunum ya da herhangi bir ödev hazırlamak ne kadar kolay hep beraber görelim. Birinci senaryo. Doğrudan üretim. Konu başlığını veriyoruz ve Gemini'den gerekli kaynakları sentezleyerek göz açıp kapayıncaya kadar beş yüz kelimelik bir makale taslağı yazmasını istiyoruz. Ben sadece size örnek olacak basit komutlar veriyorum. Siz istediğiniz gibi çok ileri düzey komutlar verebilirsiniz. Siz istediğiniz kelime sayısını, zorluk seviyesini seçebilirsiniz. Hatta isterseniz kasıtlı olarak yanlışlar da yaptırabilirsiniz. İkinci senaryo, derin analiz. Gerekli kaynağını yüklüyoruz ve saniyeler içinde o uzun akademik metnin temel tezlerini ve metodolojisini özetlemesini istiyoruz. Google Gemini'den istediğiniz herhangi bir metnin, hatta isterseniz kitabın özetini çıkarmasını isteyebilirsiniz. Elle yazmak yerine P D F yükleme özelliği de mevcut. Günlerce okuyup özetini çıkaracağın bir kitabın özgün bir özetini on saniyede çıkar. Üçüncü senaryo, dil ve profesyonellik. Yazdığın metni yüklüyoruz ve akademik tonunu güçlendirip cümleleri göz açıp kapayıncaya kadar akıcı hale getiriyoruz. Hocam Gemini'ye yaptırdığım ödevi fark ederler dediğini duyar gibiyim. Endişelenme. Senin İngilizce seviyen çok mu düşük? O zaman Gemini'ye düşük seviye İngilizce bilgisine göre makale yazmasını söyle. Hiç sorun değil. Bu dediğim herhangi bir dersteki yazma ödeviniz için geçerli. Sadece İngilizce için kullanırım demeyin. Türkçe makale, herhangi bir tarih konusu araştırması, aklınıza ne gelirse. Gemini'de sınır yok. Dördüncü senaryo, sunum gücü. Sunumlar ve projeler için çarpıcı görseller mi gerekiyor? Gemini'nin görsel oluşturma ve Geo özelliğini kullanıyoruz ve dilediğimiz görseli saniyeler içinde tasarlıyoruz.
Aynı şekilde görsel oluşturmada da sınır yok. İnternette izlediğiniz bütün yapay zeka görüntüleri ve videolarını Gemini Pro ile oluşturabilirsiniz. Evet, evet sadece fotoğraf değil. sekiz saniyelik yapay zeka videoları da oluşturabilirsiniz. Bu görsel ve videoları oluşturmak için detaylı komutlara yani promptlara ihtiyacınız olacak. Gemini'ye herhangi bir konuda sana prompt yazmasını emret. Her şey bu kadar kolay. Tüm bu projeler ve makaleler için depolama sıkıntısı da kalmayacak. Bu ücretsiz pakete iki terabayt Google One depolama alanı da dahil. Günlerce süren makale kabusuna son ver. Akademik hayatını baştan yazacak bu fırsatı kaçırma. Sınırlı süreli bu teklifin son başvuru tarihi dokuz Aralık iki bin yirmi beş. Peki bu fırsatı adım adım nasıl yakalayacaksın? Hemen şimdi kanala abone ol. Bir sonraki videomuzda bu bir yıllık ücretsiz Gemini Advanced üyeliğine nasıl başvuracağını detaylıca anlatacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.